SDN ofisinde ilginç şeyler oluyor. Birinin elinde Galaxy S7 Edge var, diğerinde ne var abi sende?
iPhone 6s Plus var.
iPhone 6s Plus var. İlginç bir takas arkadaşlar. Burada çok değişik şeyler olacak.
Ben olayın hemen hikayesini anlatayım.
Çok şaşıracaksınız muhtemelen ama.
Evet.
Şimdi zaten ofis videolarını falan izleyenler biliyordur. Gökey bir iPhone aşığı, bir Apple tutkunu. Ben de daha çok genellikle Android tarafında ve bu yıl özellikle S7 Edge tarafındayım. Sürekli böyle tatlı tatlı münakaşa ediyorduk kendi aramızda. Ben de hep diyordum Gökey'e işte bir hafta şu telefonu kullan, bu söylediklerini söylemeyeceksin diyordum. Artık bunu hayata geçiriyoruz.
Evet aynı şeyi ben de iddia ediyordum. Yani biraz bir şans ver diyordum ama Gökey'e bugüne kadar hiç şans vermiyordu.
Yani şimdi işte o bir hafta boyunca bir hafta kadar falan bir şans vereceğiz işte. Ben S7 Edge'e geçeceğim.
Ya Gökey bir hafta S7 Edge kullanacak. Ben iPhone 6s Plus kullanacağım.
Kerem de 6s Plus'a geçecek.
Bir haftanın sonunda oturacağız. Tamamen objektif. Öyle
Bakacağız yani
Burada
Apple
gerçekten.
gerçekten
fanboyluğu yapmadan.
Yok abi Apple fanboyluğu yapmayacağım.
gerçekten ilginç şeyler olacak.
Sonuçta bir şey iyiyse iyidir yani. Gerçekten memnun kalırsam söylerim yani.
Tamam işte yani bir, bir hafta sonra ne düşünüyoruz?
Şimdi o zaman e, Emin'e döneceğim çünkü Emin bir süre S7 kullandı ve sonra iPhone'a geçti.
Açık açık söyleyeceğiz.
Evet ben de S
Hani sen bu ikilinin takası hakkında ne düşünüyorsun abi?
Yani Gökey memnun kalacak çünkü S7 Edge'de ben bayağı bir süre kullandım. 3 ay kadar. Gayet güzel bir telefon. Normal S7'yi de kullandım. Ama Gökey'in cevabını biliyorum. Ya Edge güzel ama iPhone bambaşka abi. Aynen şu aynen şu cümleyi kuracak
Ya ama
Ya var ya adam
yani.
bu bence taraflı bir yorum olacak
hakikaten ileri görüşlü ya.
Keremse nefret edecek.
ya.
Bak ben net söylüyorum bunu. Keremse nefret edecek. O bildirimler böyle tek tek gelecek ya WhatsApp'ta. Biri yazdığında böyle tek tek gelecek. Onlardan nefret edecek. Bu nasıl telefon diyecek.
Gelsin abi tek tek hepsini bir kere de silebiliyorsun sonuçta.
Ve bu adam hala iPhone kullanıyor. O da ilginç değil mi?
Ama hepsini bir kere de silebiliyorsun abi artık.
Ben WhatsApp kullanmıyorum desem inandırıcı olur mu?
Olmaz.
Olmaz o zaman.
Peki o zaman bahisleri alalım. Ayhan.
Ha merhabalar.
Ne diyor? Ha ha.
Aa, Ayhan tekneye
Ne ne?
İşe işe fokus olunca eee, ben Gökey ben Kerem'le aynı fikirdeyim.
gideceğiz. Ne düşünüyorsun abi?
Gökey A- Galaxy S7 Edge'i sevecek diyorsun.
Eee Gökey'in davranış. Aynen.
Peki şey Kerem? A- iPhone?
O hiç sevmez abi. Nefret eder yüksüz yüzde yüz.
O zaman abi senin de fikrini almak istiyorum ben.
Benim fikrim yok.
Peki.
Nereye bakacağım abi o nasıl bir şey ya?
Peki. <laughs> Abi en uygun böyle tutabildim. Kamera şurada.
Ya bu videoya dur bir fotoğraf çekeyim.
Nasıl, nasıl çekildi?
Çünkü aynen yani anlatmak da zor. Aa bir dakika ha, tamam. Ben bir anımı anlatacağım. Topum kaçmıştı. Dur bir dakika. Şunu çektim. Bu fotoğrafı videoya ekle tamam mı abi?
Tamam abi.
Şimdi ben önceden çok tutucu bir insandım. Senin tuttuğun şey kadar olması da. Ee, mesela ben iPhone'dan başka bir telefona geçer miyim? Hep soru işaretiydi. Ee, Samsung tarafında da denemelerim oldu. Bir tek Note 5'te takıldım. Mesela S7 Edge'e çok alışamadım. Ama Note 5'i çok sevmiştim. Şimdi şöyle bir durum oldu. Senin elinde tuttuğun telefon Huawei P10
Abi.
Havayı.
Huawei
Dünyada doğru telaffuz edebilen tek insan Hakkı abidir.
V. Ondan sonra e, onu aldıktan sonra mesela 4-5 gündür Huawei kullanıyorum ve iPhone 7 Plus ikinci sırada. Sebebi de e, abi fotoğraf çekiyorum.
Vay.
İnsanlara bir gö- gösteriyorum falan. Bu şekilde tepkiler aldım. O nedenle şimdi kullanıyorum. O ne, ben büyük konuşmayayım diyorum. E, belki de Kerem kullanıcı deneyiminden dolayı iPhone'u tercih edebilir. Ama sen de abi e, önceden iPhone kullanıyordun ya.
Abi adamın hayatına hızlı şarj falan girecek. Ben adapte olabilirim bilmiyorum yani.
Evet. Evet yani ben şu an iOS'ten Android'e taşınan bir insanım mesela bu hafta itibariyle. Hani sen de belki o süreci yaşayabilirsin diye düşünüyorum.
Gökey bak ben anlatayım abi. Hızlı şarj var. Böyle seninkini
Aa, evet.
Şöyle.
böyle ya- yarı hızında
Ya keşke
Şöyle bir
falan.
gösterebilsem ya.
Ben abi ben çok memnunum yani iPhone kullanmaktan çok memnunum.
aydınlanma çağı.
Bütün zaten Apple ürünleri kullanıyorum şu anda. Hani nasıl yapacağım? S7 Edge'i ilk defa kullanacağım. Bilmiyorum nasıl olacak.
Şu deneyim efsane bak bende abi. Dur nerede? Şu. Şu mesela evet, tabii şu kötü, şu rezillik yani onu görme. Şu mesela MacBook Pro'yu şarj eden bir aygıtımız. Bunu çıkarıyorum. Diyorum ki ben GoPro'yu şunu şarj edeceğim. Ya tamam bunu da şarj ettim. Çıkartıyorum. Elindeki bu Huawei P10'u şarj ediyorum.
USB Type-C.
Bu arada abi şundan şarj edince de hızlı şarj.
Micro USB.
O ayrı bir video çekeceğim buna da. Bunu hızlı şarj diye düşünüyor abi şöyle şarj edersem. Sanayi tipi.
Sana
Ya mesela bu güzel bir deneyim. Belki hızlı şarj senin için iyi bir deneyim olabilir. Abi ön kameranın geniş açısı iyi bir deneyim olabilir. Ondan sonra başka hangi deneyimler olabilir?
Gerçi
Hız konusunda zaten bir problem yaşayacağımı zannetmiyorum yani.
yani benzer benzer deneyimler.
Hani bir problem şu anda.
Belki de senin sonun olabilir.
Şöyle bakalım.
Pardon.
Son hareketiydi diyoruz.
İşte zaten yani bir hafta bugün pazartesi, önümüzdeki hafta pazartesi
Önümüzdeki hafta pazartesi değişiriz.
Ama yalan yok.
değişeceğiz.
Bu arada çevir abi bana.
Yok aynen ne düşünüyorsak onu söyleyeceğiz.
Hiçbir şekilde bu videonun reklamla uzaktan yakından alakası yok.
Yok yok yok. Yok.
Herkes
Buna kimse para vermez böyle bir
Bizim tamamen tatlı sert çekişmemizin bir ürünüdür bu yani.
Ya çünkü burada fikir çatışması var abi bir yandan. Şu iki
Evet yani.
Tabii tabii net yani.
insan, şu iki insan özellikle siyahlı insan bildiğin anti Android.
Ve gerçekten bakın bunu bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Aynen abi.
Ben gerçekten bunu şey açısından yapmıyoruz arkadaşlar. Buna emin olun yani. Hani işte bir içerik çıkartalım falan gibi bir şey değil. Biz gerçekten kamera kapalıyken de sürekli zaten atışıyoruz bu konuda.
Evet ya oradan çıktı bu olay.
Ve oradan çıktı zaten bu olay.
Çıkmışken de video çekelim dedik.
Çıkmışken de video çekelim dedik yani. Ben ya hala da inanamıyorum mutlu olabileceğime bak yalan yok. Ama bir hafta sonra gerçekten de objektif olarak söyleyeceğim.
Ya sen bak diyorum, ha ön yargılarını kır daha şimdiden böyle dersen olmaz abi.
Ama sen şimdi ön yargılı girişiyorsun.
Ama yani zaten bu videoyu çekmemizin
Olmaz ki böyle.
Biz seni mutlu ederiz abi.
sebebi benim inanmıyor olmam.
Biz seni mutlu edeceğiz hiç merak etme.
Bak o eldeki
USB Type-C ama olmadı tabii o Type-C değil.
Evet bu micro USB.
Note 7 olaydı.
Te- no-
Patladı gitti abi.
<laughs> şu hareketi.
Note 7'yi hatırlayınca acı çekiyorum şu anda.
Şunu söyleyebilirim. Benim eşim Note 5 kullanıyor şu anda ve mesela evet Note 5'i mesela ben elime alıp da böyle birazcık böyle bir kurcaladığım zaman şunu hissettim.
Hadi be.
Bak yalan yok. O konuda kesinlikle söyledim de.
Kalem, kalem.
S Pen ayrı bir dünya zaten ama onun yanında mesela şu telefonu elimde tuttuğumda tek elimle hiçbir şey yapamıyorum.
Çok iyi abi.
Ama Note 5'te tek elle telefonu kullanabiliyorum.
Hmm.
Bak ben sana
Ki 0.2 inç daha büyük ekran olmasına rağmen yani.
Ha işte bu telefon 5.7, bu telefon 5.5.
5.5.
Şimdi mantıken 5.7 büyüktür 5.5.
Evet.
Ama bakıyoruz. Değil.
Orada fazlalık var sanki ya.
Evet.
Evet yok ya bu noktada ben de katılıyorum.
Bak tam tam şöyle yaptık.
Şöyle yaklaşayım mı ben sana biraz?
Yani işte benim mesela en çok Apple'ı eleştirdiğim konu budur. Yani.
Ya ben var ya hayatta inanmazdım ya iPhone 7 Plus'ın şurada bekleyeceğini ya.
Nerede abi? Hemen görmek istiyorum ya.
Şurada abi ya.
Ben iPhone benim abi.
Yani
Aa.
Acı çekiyor.
haftaya S8 gelecek mesela acaba 2 numarada S8 mi olacak ya da 1 S8 2 Huawei P10 3 mü iPhone?
Aa, iOS'tan tam çıkış çok şok,
Mesela bir de milli
Evet abi.
şok edici olur
duygularım
Yani daha neler
mu ya?
milli duygularım da kabardı abi.
neler S8 falan gelecek yani.
Mesela Vestel e, Z10'u kesinlikle alacağım. Satın hatta giderken satın alırken canlı yayın yapacağım abi. Yani kredi kartını çekeceğim, ver diyeceğim. Kutuyu gideceğim böyle sim kart takacağım. Onu da takacağım. Yani acaba aynen MHT'nin aha A- Avrupa'nın kapılarına dayanacağım.
Arkada Mehter Marşı'nda açar kutu açar.
O zaman ben bahislere devam edeyim. Emin zaten... Ee, Emin ne yapıyorsun abi?
Fikrini söyle.
Google Pixel'i karıştırıyor.
Google Pixel'e ben Android O kurdum bu arada.
Ya Google Pixel olmadı ya.
Oo.
Tasarım biraz high-end değil yani.
Yok abi.
Abi önden Flash TV'de satılan telefon arkadan güzel de önde Flash TV 150
Hile nerede abi? Bu
Yine şurada.
liraya satıyorlar.
arada yani Huawei P10'la da aynı kasa büyüklüğüne sahip ama niyeyse P10'da yazı yazma aynı bak Kerem de benim şikayet ettiğim şeyden şikayet etti.
Google Pixel'in neyi bu?
Evet çok küçük abi.
Abi klavye falan çok küçük yani gerçi bilmiyorum
Bu kadar. Bu kadar şey.
Yok yok ben bayağı yazamadım yani.
aynı şekilde.
Bir alıştım bir süre sonra henüz de şey var.
Swift de mi olmuyor?
Herkese öpücük göndermiş Kerem.
Kalp Instagram'dan kalp attım.
Gerçekten mi?
Evet ya çok çok insan attı.
Bana bana gelmedi.
Biz seninle Instagram'da konuşmuyoruz.
Ha, peki. Bir <laughs> Neydi senin Instagram hesabın?
Ama yaz bana atarım ben sana. Öyle çok istiyorsan.
Neyse hadi söyleme.
Söylemeyeyim bunu şimdi.
Oğlum bizim var ya yazışmalarımız yani böyle bir yayılsa falan biri
Hadi gidiyorum ben.
Kalpler
Sınır
tarafından bir ele
öpücükler.
dışı ediliriz abi büyük bir ihtimalle ya.
geçirilse.
Bunlar teknoloji sitesi kısmesi altında.
Hay biz Hay gidebileceğimiz tek bir yer vardı Hollanda.
Oraya da <laughs> oraya
Orası da yok artık.
Orası da almaz bizi yemin ediyorum yani. Yani başka bir yer yok mu daha böyle anlayışlı falan?
abi bilmiyorum da linç yani Kane and Lynch.
Bayağı bir sıkıntılı.
O zaman siz yavaş yavaş takaslarınızı gerçekleştirin.
Evet, gel abi.
Telefonları sıfırladık.
Aynen bir bakalım abi.
Her şey hazır.
Al abi.
Benimki zaten kapalı.
Şimdi sadece telefon sıfırlamayla da olmuyor. Şarj aletlerini değiştireceksiniz.
Direkt. Tabi tabi tabi.
Tabii.
Kerem eziyet çekmek adına hızlı şarjdan vazgeçti.
Evet, ne yapalım?
Eski tip
Hep her şey içerik için, her şey bu.
2 2 A tipi kalem
Her şey Gökey'in
Şöyle yap, fotoğraf falan çektirelim şöyle.
pille devam edecek şarj işlemine. Bir dakika abi. Şöyle.
Değiştiriyoruz bir haftalığına.
Evet, bir haftadan değiştirecekler.
Vazgeçelim mi?
Vazgeçelim de bak tuttu bırakmıyor telefonu. Bırak.
Şimdi Gökey çok büyük bir lükse kavuşacak abi.
Evet. Ben artık
Abi niye lüks olarak değerlendiriyorsunuz bunu?
Lüks çünkü şık bir telefon, güçlü bir telefon, hızlı bir cihaz.
Deneyeceğiz, bakacağız.
benim artık iPhone'um var.
Kerem.
Apple çok iyi iPhone iPhone.
<laughs>
Android de iyiymiş falan. Bir hafta sonra da objektif olarak diyeceğiz ki bu böyleyken bu böyleymiş, bu böyleyken bu böyle ama falan diyeceğiz ve objektif olarak hakikaten oturup sen de objektif olacaksın tabii.
Evet şaka bir yana bakacağız. Aynen. Yo tamam aynen.
Peki e,
Çünkü sen de şu an ön yargılısın biraz yani ne olur ne, ne olursa olsun.
Ya ben çünkü daha çok kısa süre içinde 6 Plus kullandım. 6s Plus değil.
Ama 6S Plus ile 6 Plus arasında dünyalar var.
Tamam şimdi al, al- tamam ey- eyvallah 6s
o zaman
Dünyalar var.
Plus'ı da kullanıp bakacağız.
tamam. O zaman siz bir tokalaşın abi. Videoyu sonlandırıyorum.
Gel abi.
Benim şimdi izleyenlere bir sorum olacak. Sizce hangi Twix daha iyi <laughs> diyeceğim çünkü hangisi memnun olacak? Bakalım Kerem mi mutlu olacak yoksa
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bence Gökey çok mutlu olacak.
Gökey mi mutlu olacak? Bunu yorumlara bırakın arkadaşlar.
Aşağıya yazın.
Biz de çok merak ediyoruz. Bir hafta sonra e, bu videonun devamıyla karşınızda olacağız diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.